هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Rabbimiz Azze ve Celle kitabında şöyle buyurur: وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. Müslümanlar için Allah Azze ve Celle diyor ki onlar Allah'ın isimlerini belirli günlerde ansınlar. Şimdi biz öyle hayırlı günlerin içerisindeyiz ki Allah Azze ve Celle bu günlere değer vermiş. Allah Azze ve Celle bu günlere hayır atfetmiştir, faziletli kılmıştır İslam ümmetine. Hangi günler içerisindeyiz peki? Zilhicce ayının içerisindeyiz. Şimdi bizler Ramazan ayının ne kadar faziletli olduğunu biliyoruz. İçerisinde hayrın olduğunu biliyoruz. Allah Azze ve Celle'nin Ramazan ayına değer atfettiğini biliyoruz. Ama Zilhicce hakkında, Zilhicce bu kadar değerli midir? Allah katındaki yeri nedir? Bu konu hakkında pek fazla bilgimiz yok. Halbuki alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle Ramazan'a ne kadar değer vermişse Zilhicce'nin ilk 10 gününe de o kadar değer vermiştir. Hatta daha fazla değer vermiştir bazı alimlere göre.
Şimdi alemler Rabbi olan Allah sürekli bizim karşımıza bazı fırsatlar çıkarıyor. Sürekli bizim karşımıza arınalım diye, tövbe edelim diye, istiğfar edelim diye, günahlardan bağışlanalım diye Allah Azze ve Celle bizim karşımıza sürekli bir şekilde fırsatlar sunuyor. Bakın Rabbimiz Azze ve Celle o kadar merhametli ki, o kadar şefkatli ki bize karşı, kullarına karşı. Siz bir iyilik yaptığınız zaman Allah Azze ve Celle onu bir saymıyor. Bire karşı 10 veriyor. Bire karşı 100 veriyor. Bire karşı 700 veriyor. Ve bunu dilediği kadar da arttırabiliyor. Bir kötülük işlediğiniz zaman, aklınızdan kötülüğü geçirdiğiniz zaman kötülüğü yazmıyor. İyiliği aklınızdan geçirdiğiniz anda iyiliği yazıyor. Yeter ki iyiliğe niyet edin. Yeter ki bir hayra niyet edin. Allah Azze ve Celle onu hemen yazıyor. Yaptığınız anda 10 sevabını yazıyor. Bir kötülüğe niyet ettiniz. Rabbimiz bunu yazdırmıyor meleklerine. Kötülüğü yaptınız. Rabbimiz bunu yazdırmıyor meleklerine. Ta ki diyor günün sonunda tövbe eder de kulumun defterinde şöyle bir amel olmasın. Günah işledi, sonra günahından tövbe etti diye. Sen ne zaman ki günahından gün içerisinde tövbe etmez, Allah Azze ve Celle sadece günahına karşılık bir günah, bir günah olarak yazıyor. Demek ki alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bize zulmetmiyor. Demek ki Allah Azze ve Celle bizi seviyor. Bizi bağışlamak için, bize merhamet etmek için sürekli önümüze fırsat çıkarıyor. Namaz kılıyorsunuz tek başına bir fazileti var, bir ecri var. Cemaatle kılıyorsunuz 27 kat ecir vermiş Allah Azze ve Celle. Sürekli bir şekilde böyle. Şimdi yeryüzünün en hayırlı günleri içerisindeyiz. Yani Zilhicce'nin ilk 10 gününün içerisindeyiz. Bugün Zilhicce'nin 3. günü. Allah Azze ve Celle diyoruz ki bize fırsatlar veriyor, bize merhamet ediyor. Günahlardan arınalım diye. Bakın Allah Azze ve Celle bize Ramazan ayını vermiş. 11 ayın ki günahlarından, kirlerinden temizlenmek için bir ay boyunca demiş ki bana ibadet edin. Bir ay vermiş bize temizlenmek için, arınmak için. Ama Rabbimiz kullarını bildiğinden dolayı kullarım gaflet eder, bunu yapmaz, bundan uzak durur diye Ramazan ayının son 10 gününü vermiş. Gene Rabbimiz Azze ve Celle kullarını bildiğinden dolayı kullarım bundan gaflet eder, bunu yapmaz diye son 10 gün içerisinde bize Kadir Gecesini vermiş. Yine Allah Azze ve Celle demiş ki, diyor ki tabiri caizse kullarım yine ondan da gaflet eder. Ramazan hemen bittikten sonra Şevval orucunu vermiş bize. Şevval orucunu 6 gün Şevval orucunu tutan Yılın tamamını oruçlu tutmuş gibi olur demiş. Allah Azze ve Celle yine gaflet eder kullarını diyor. Çünkü kullarını en iyi biliyor. Kullarını en iyi bilen Allah'tır. Yine bunu yapmazlar diye Allah Azze ve Celle bize Zilhicce'nin 10 gününü vermiş. Zilhicce'nin 10 günde yapılan ibadet, Zilhicce'nin 10 günde tutulan oruçlar, Zilhicce'nin 10 günde yapılan zikirler, gece namazları ve benzeri ibadetler Allah Azze ve Celle'nin katında en değerli olan ibadetlerdir. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهَا أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ. Allah Azze ve Celle katında içinde salih amelin işlendiği günlerden hiçbir gün yoktur ki bu 10 günde Allah katında daha sevimli olsun. Yani bu 10 günde yapılan ibadetler Allah'ın yanında en sevimli olan ibadetlerdir. Sahabe şaşırıyor. Diyorlar ki kalu ya Resulallah, dediler ki ya Allah'ın Resulü, velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihat da mı ya Allah'ın Resulü? Demek ki sahabenin yanında en değerli amel Allah yolunda cihad olduğu için sahabenin aklına ilk gelen şey ne? İlk gelen şey cihat. Allah yolunda cihat. Velel cihadu fi sebilillah. Ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda cihat da mı böyledir? Kâle velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihattan da daha sevimlidir diyor Allah Azze ve Celle katında. Bu ibadetler, yani Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan ibadetler Allah'a en sevimli olan ibadetlerdir. Velel cihadu fi sebilillah. Cihattan daha sevimli olan ibadetlerdir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İlla diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. İlla raculun, bir adam vardır ki harace bi nefsihi ve malihi. Kendi malıyla ve kendi nefsiyle çıkmıştır diyor. Sümme lem yerci min zâlike bir şey. Sonra diyor ondan hiçbir şeyle geri dönmemiştir. Yani Allah yolunda şehit olmuştur. Sadece bu adamın ecrine ulaşamaz. Adam Allah yolunda malıyla ve canıyla cihada çıkmıştır ve hiçbir şeyle geri dönmemiştir. Sadece bu adamın ecrine ulaşamaz. Onun dışında cihattan daha sevimlidir. Subhanallah. Böyle bir ibadet ki, öyle günlerdeyiz ki, öyle ibadetler ki Allah'a en ve en sevimli olan ibadetler. Allah'ın en sevdiği olan ibadetler. O zaman abiler bu fırsatları kaçırmamamız gerekir. O zaman abiler bu fırsatları değerlendirmemiz de gerekir. Allah Azze ve Celle kendimizi affettirebilmek için, Allah Azze ve Celle kendimizi bağışlattırabilmek için emin olun ki Allah bize öyle bir fırsat vermiş ki Ramazan'dan daha değerli, Ramazan'dan daha değerli 10 günü Rabbimiz Azze ve Celle bize vermiş. Bakın bunu kitabına bile konu yapmış Allah Azze ve Celle. Fecr suresinin başında Allah Azze ve Celle diyor ki vel fecr, fecre ve leyalin aşr. 10 güne yemin olsun ki Allah Azze ve Celle bir şey yemin etmişse onun değerli olduğuna emin olabilirsiniz. Allah Azze ve Celle bir şeyin üzerine yemin etmişse o Rabbimizin katında çok değerli ki Rabbimiz Azze ve Celle onun üzerine yemin etmiştir. Bu 10 gün işte Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. İkinci fazilet, Zilhicce ile ilgili olan ikinci faziletimiz Bugünler zikrin içerisinde meşru kılındığı ve Rabbimizin kendisini zikretmeyi istediği günlerdir. Yani Allah Azze ve Celle bugünlerde kendisini zikredilmesini istiyor. Bakın ayette diyor ki, Bakara suresinde, Hac suresindeki ayette diyor ki Rabbimiz Azze ve Celle وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. Allah'ın ismini belirli günlerde zikredin. Allah'ın ismini belirli günlerde anın. Bu belirli günlerden kasıt müfessirlerin ulemasına, müfessirlerin çoğunluğuna göre bundan kasıt Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Ve hatta Rabbimiz başka bir ayette diyor ki وَيَذْكُرُ اللّٰهَ فِي اَيَّامٍ مَعْدُودَاتٍ. Sayılı günlerde Rabbinizi zikredin. Sayılı günlerde Rabbinizi zikredin. Yine alimlerimizin çoğunluğuna göre bu sayılı günler Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Yani Allah Azze ve Celle Zilhicce'nin ilk 10 gününde kendisini zikredilmesini Rabbimiz bizden istiyor yani. Bizden istiyor. Başka bir hadise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki مَا مِنْ اَيَّامٍ أَعْزَمُ اِنْدَ اللّٰهِ وَلَا أَحَبُّ اِلَيْهِ El-amelu fihinne min hazil eyyamil aşri. Hiçbir gün yoktur ki diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İçinde hiçbir gün yoktur ki Allah katına en yüce olsun ve ona daha sevimli olsun bu 10 günden daha hayırlı. Yani Allah'a en sevimli. Allah Azze ve Celle'ye en sevimli. Allah Azze ve Celle'nin üzerine fazilet kıldığı, değerli kıldığı bu 10 günden daha değerli, daha değerli hiçbir gün yoktur diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Hadisin devamında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki فَاَكْثِرُ ف۪يهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ. La ilahe illallah demeyi çoğaltın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve tekbiri, Allahu Ekber demeyi çoğaltın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve tehmidi ve temhidi. Peygamber Aleyhisselam diyor elhamdülillah demeyi çoğaltın diyor. Ve tesbihi, subhanallah demeyi bugünlerde çoğaltın. O zaman ne yapacağız abiler? Bugünlerde la ilahe illallah demeyi, Allahu Ekber demeyi, Subhanallah demeyi ve Allah Azze ve Celle'ye hamd etmeyi bugünlerde çoğaltın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bizi bugünlere bunlara teşvik ediyor. Üçüncü fazilet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bugünle ilgili Efdalu eyyâmid dünya eyyâmul aşr. Dünyanın en faziletli günleri Zilhicce'nin 10 günüdür diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dünyanın en faziletli günleri Zilhicce'nin 10 günüdür. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında da Allah Azze ve Celle'nin yanında da dünyanın en hayırlı günleri, dünyanın en faziletli günleri Zilhicce'nin 10 günüdür. Şeyhülislam İbn Teymiye Rahimehullah'a soruyorlar. Ya şeyh diyorlar, Zilhicce'nin 10 günü mü daha hayırlıdır? Yoksa Ramazan'ın son 10 günü mü daha hayırlıdır? İbn Teymiye Rahimeullah diyor ki Zilhicce'nin 10 günü Ramazan'ın 10 gününden daha hayırlıdır diyor. Düşünün yani. Ramazan'ın 10 gününden daha hayırlıdır. Allah Azze ve Celle bize 3. gündeyiz bugün. Zilhicce'yi güzel bir şekilde geçirmeyi kendisini Rabbine affettiren kullarından eylesin bizlere.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Azze ve Celle kitabında şöyle diyor. Bir fazilet olaraktan: Ve vaadna Musa 30 leyleten ve edmennâha bi aşrin. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'la sözleştiğinde, yani vaat ettiğinde, sözleşmeyi vaat ettiğinde diyor ki biz Musa ile 30 gün üzerine sözleştik. Sonra ona 10 gün daha ekledik. Buradan alimlerimiz diyor ki buradaki 30 gün Zilkade'nin 30 günüdür. Sonra 10 gün daha ekleyince işte o Zilhicce'nin 10 günüdür. Zilhicce'nin 10 gününün değerli olması Musa Aleyhisselam'la Allah Azze ve Celle'nin buluşmayı vaat ettiği günden dolayıdır. Son fazilet, bugünler hac günleridir abiler. Yani kurban günleri, kurban bayramının yaklaştığı son 10 gün. Bugünler hac günleridir. Hac günleri olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle katında değerlidir. Ve bu günlerin içerisinde Arefe vardır, Arefe. Arefe senede bir keredir. Bizim yanlış bildiğimiz bir olgu var. Arefe senede iki olarak biliyoruz. Ramazan bayramından önceki ve kurban, hayır. Ramazan bayramından önceki Arefe toplumun söylediği bir Arefe. Arefe'den kasıt Arafa'ya çıkmaktır. Arafat Dağı'na çıkmaktır. O yüzden Arefe sadece bir gündür. Kurban bayramından önceki bir gündür. Ve Allah katında çok değerli olan bir gündür. Allah katında çok değerli olan bir gündür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ın kullarını cehennemden en çok azat ettiği gün Arefe günüdür. Demek ki Rabbimiz Azze ve Celle Arefe gününde kullarını cehennemden azat ediyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki kim Arefe gününün orucunu tutarsa hem geçmiş hem de gelecek bir yıl günahlarına kefarettir. Yani 2 yıl boyunca hem geçmiş hem gelecek bir yılımızın günahlarımıza kefarettir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu fırsatı kaçırmayalım. En azından Arefe gününü oruçlu geçirmeye çalışalım. Çünkü senede bir defa geliyor yani. 2 yılın günahlarını affettirmek senede bir defa geliyor. Allah için bu fırsatı kaçırmayalım. Rabbimize kendimizi affettirmek için elimize geleni yapalım. Peki bugünlerde ne yapacağız? Bugünlerde dedik ki şunları yapabiliriz. Yani Ramazan'da ne yapıyorsak, Ramazan'da kendimize nasıl bir program belirlediysek yine aynı şekilde bugünlerde kendimize öyle bir program belirleyebiliriz. Allah Azze ve Celle'yi zikredebiliriz. Çünkü en basit olan amellerden bir tanesi dilin Allah Azze ve Celle'yi zikretmesidir. Gece namazına kalkmak zordur.
Bu bir ibadet. Gece namazına kalkmak zordur. Sadaka vermek zordur. İnsanın nefsine ağır gelen bir şeydir. Oruç tutmak zordur. İnsanın nefsine ağır gelen bir şeydir. Ama zikir kolaydır. Zikir basittir. Oturduğunuz yerden, ayaktayken, otururken, yanların üzerinize yatarken Rabbimizi zikredebiliriz. Rabbimizi anabiliriz. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki: Ya eyyühellezine amenu uzkurullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve esira. Ey iman edenler! Allah'ı çok çok zikredin diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Rabbinizi çok çok zikredin ve sabah akşam Rabbinizi zikredin diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki Allah Azze ve Celle'yi çok zikredeceğiz bugünlerde. İkinci husus, bugünlerde yapılan çok basit işlerden bir tanesi dua edebiliriz. Rabbimize dua edebiliriz. Kendimiz için, İslam ümmetinin durumu için, Müslüman esir kadınlar için, cezaevinde olan hocalarımız için, cezaevinde olan Müslümanlar için bugünleri fırsat bilip, bugünleri ganimet bilip o Müslümanlar için elimizi kaldırıp Rabbimiz Azze ve Celle'ye dua edebiliriz. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki: "Ve inni se'aleke ibadi anni fe inni qarib." Kullarım beni sana sorarlarsa ben onlara yakınım. Ucibu davete da'i izâ da'an. Onlar bana dua ettiklerinde ben onların dualarına cevap veririm, dualarına karşılık veririm diyor Allah Azze ve Celle. Yani Rabbimiz bizden ne istiyor? Bana dua edin, size karşılık vereyim. Biz Rabbimizi soruyoruz ya, hani bir şey olduğu zaman insanlara gidiyoruz ya, Allah Azze ve Celle diyor ki bana sorsunlar seni ve ben de onların dualarına karşılık vereyim. Başka bir ayette ud'uni estecib lekum. Rabbiniz buyurdu ki vekâle Rabb, ayeti unuttum. Rabbimiz diyor ki bana dua edin size icabet edeyim. Rabbimiz ne istiyor bizden? Kendisine dua etmemizi istiyor. Kendisine yalvarmamızı istiyor. Kendisine yakarmamızı istiyor. Bana dua edin size icabet edeyim diyor. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Bana dua etmekten yüz çevirip büyüklenenler aşağılanmış bir şekilde cehenneme girecektir. Rabbimize dua edeceğiz. Biz de müstekbir olan insanlar gibi, biz de kibirli olan insanlar gibi sanki Rabbimize hiçbir ihtiyacımız yokmuş gibi davranmayıp sadece Allah'a ibadet edeceğiz. Duamızı Allah Azze ve Celle'ye sunacağız. Bugünlerde yapılacak olan diğer ibadetler gece namazları kılabiliriz abiler. Nefse zor. Bize zor geliyor. Ama en azından 2 güne bir veyahut da 3 güne bir bugünlerde fırsat bilip Sabah namazından 10 dakika önce, 15 dakika önce, 20 dakika önce kalkıp 2 rekat da olsa gece namazı kılabiliriz. Bugünlerde oruç tutmayı bence ihmal etmeyin. Allah Azze ve Celle'nin değerini kendisine sakladığı, değerini kendisine verdiği ibadetlerden bir tanesidir. Bugünlerde oruç tutmayı kesinlikle unutmayın. Yani oruç Allah Azze ve Celle'nin kendi nefsine tuttuğu, Allah Azze ve Celle'nin kendisine tutulduğu bir ibadettir. Ve ecrini de Rabbimiz verecektir. Son olarak söyleyeceğim ve bitireceğim hutbemi inşallah. Tövbe ve istiğfar etmeyi, günahlarımızdan bağışlanma dilemeyi unutmayalım. Çünkü bizler günahkar olan kullarız. Bizler bağışlanmayı uman kullarız. O yüzden Allah Azze ve Celle ellerimizi kaldırıp Rabbimizin bizi bağışlaması için ona dua edip ona yakarmalıyız. Allah Azze ve Celle anlattıklarımızla bizlere amil eylesin. Zilhicce'nin 10 gününü bize güzel bir şekilde kendisinden razı olacak, kendisinin bizden razı olacağı bir şekilde geçirmeyi ve bizi affedilen kulların içerisine koymayı bizlere nasip etsin. Rabbimiz Azze ve Celle bizlerin ayaklarını sabit kılsın. Dünyanın doğusunda batısında cezaevlerinde, zindanlarda olan Müslümanlara yardım etsin. Onları bir an önce bulunduğu durumlardan kurtarsın. Onların gönüllerine genişlik versin. Bizleri burada bir arada cem ettiği gibi kıyamet gününde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hamd sancağı altında bizleri bir araya getirsin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.